Merhaba arkadaşlar, Mersin Üniversitesi Erdemli Uygulamalı Teknoloji ve İşletmecilik Yüksekokulu'nun İ B Y üç yüz doksan yedi ve Y B S üç yüz doksan yedi Görsel Programlama Dersi, dersinin on üçüncü haftasına başlıyoruz. Ee, geçen hafta Veritabanı uygulamasına başlamıştık arkadaşlar. Bu hafta da o uygulamamıza devam edeceğiz. Yapacağımız işlem e, veri tabanında bulunan kayıtları getirip burada yeni e, değişiklik yapma veya silme işlemlerini yapmaydı. Şimdi şöyle e, geçen haftanın dersi e, projesini bir açalım arkadaşlar. Evet. Geçen hafta oluşturduğumuz proje buydu. Burada e, kimlik dedikten sonra label karşısındaki label ikiye şu an için içini boşaltmadık ama e, bunu da boşaltacağız. E, label ikiye kaydın kimliğini, adı, soyadı, cep telefonu ve iş telefonuyla adres bilgilerini getirecektik. Bu e, geçen dersimizde arkadaşlar veri tabanı bağlantısını gerçekleştirememiştik. Şöyle hemen çalıştıracak olursak tekrar şu hatayı alıyorduk. Evet, bu hata geliyordu. Microsoft A C O L E D B on iki sıfır sağlayıcısı yerel makine kayıtlı değil diye bir hata geliyordu. Bu C Sharp'ta e, özellikle A C C D B dosyalarıyla ilgili arkadaşlar e, bağlantı problemleri yaşıyoruz. O yüzden şimdi biz yapacağımız işlem açıkçası şu. E, A C C D B dosyasını açarak arkadaşlar A C C B dosyasını M D B dosyası olarak kaydedeceğiz ve M D B dosyasına bağlantı yapacağız. Bununla ilgili burada şu işlemi de sihirbazı da gösterelim arka planda Access açılırken. Data Source'ten de bağlantı yapabilirsiniz. Yani burada biz geçen dersimizde hatırlarsanız elle yazmıştık bağlantıları. Şu şekilde elle oluşturmuştuk bağlantıyı arkadaşlar. Siz e, sihirbazla da oluşturabilirsiniz. İşte burada sihirbazla oluştururken database dedikten sonra arkadaşlar dataset çekecektik. E, şuradan bakın biraz e, Microsoft'un O L E D B'sini, Access veri tabanı database çekeceğiz arkadaşlar. Ardından dosyamızı gösteriyorduk. Veriler A C C D B dosyasını göstermiştik. Kullanıcı adı ve şifremiz yoktu. Burada test connection dediğimiz zaman yine tanınmayan veri tabanı biçimi uyarısını, hatasını alıyoruz arkadaşlar. A C C D B dosyasını e, tanımıyorum diyor. Halbuki Visual Studio hem güncel hem de Access güncel bende ama e, sıkıntı yaşıyoruz. Bu hatayı aldığımız için şurada bakın O L E D, Jet O L E D B dört sıfır ayarını getiriyor hala. Bize e, A C on iki versiyonunu getirmesi lazım. Bunu da işte sıkıntı yaşıyoruz. Yapacağımız işlem arkadaşlar, Access'e geliyoruz. Dosyamızı açıyoruz. Hani zaten A C C D B dosyasını açmıştık. Kişiler tablomuz vardı. Kişiler tablomuzda arkadaşlar bunu farklı kaydet diyerek veri tabanını farklı kaydet. iki bin iki iki bin üç veri tabanı M D B olarak seçiyoruz. Farklı kaydet diyerek arkadaşlar kapatın. Evet. Tabloyu kapatmış, kapatmamız lazım. Hemen yine çalıştığımız klasörün arkadaşlar şurada masaüstü üniversite iki bin yirmi iki bin bir güz İ B Y S üç yüz doksan yedi dedik. Ben on üçüncü haftaya taşıdım veri tabanı işlemini. Ne demiştik? Bin klasöründe debug'ın içine M D B olarak kaydediyoruz. Evet. Kaydettik. Bakalım kişiler tablosunda bilgilerimiz var. Kapatıyorum artık Access'i. Evet, burada arkadaşlar şimdi Data Source'ten bağlantı yapmayı gösterelim. Bakın zaten ben biraz önce bağlantı oluşturduğum için bir yaptı ama yeniden change diyelim. Yine Access veri tabanı browse diyerek arkadaşlar M D B dosyasını seçiyorum. Test connection dediğim zaman bakın test connection successful dedi. Yani bağlantı başarılı dedi. Bu bağlantı başarılı demesi benim için yeterli arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Yapacağımız düzeltme şu. A C ifadesini jet olarak değiştiriyoruz ve dört sıfır Jet O L E D B dört sıfır bağlantısını yapıyoruz. Şimdi şöyle bir hatırlayalım. O L E D B Connection Con New O L E D B Provider Microsoft Jet O L E D B dört sıfır Data Source şurayı da ha, evet. M D B olarak dosyamızın adını M D B olarak düzeltiyoruz ki bağlantımız gerçekleşsin arkadaşlar. Bunu kaydediyorum şimdi. Evet. Projemi çalıştırdığım zaman herhangi bir hata almadık. Almadık. Getirdi kaydı. Tabii verileri çekemedik arkadaşlar. Şimdi verileri çekmeyle ilgili işlemlerimize devam edeceğiz. Okunan veri burada veri çek demiştik ve veri çekte arkadaşlar komutumuz select yıldız from kişilerden bağlantımızla dan çek demiştik. Ee, O L E D B Data Reader okunan veri demiştik. Öncelikle veri tabanımızın bağlantısını açmıştık. Okunan veri C M D komutumuzu çalıştır dedik. Okunan veri buradaydı. List view bire'deki nesneleri temizle. Okunan veriyi arkadaşlar tek tek getirmeye çalışıyorduk.
Okunan verileri kapattık ve bağlantımızı kapatmıştık. Bu da hata olursaydı. Evet, kimlik bilgisini getirdik. Şu an arkadaşlar dataset kısmına list view'e, yani şuraya kayıtlarımızın gelmesini bekliyoruz. Ama kayıtlarımızda bağlantıyı sağlayamadık. Evet arkadaşlar, sıkıntımızı şöyle yaptık. Verimiz gelmemişti buraya. Buna bakıyorduk arkadaşlar. Şimdi yöntem değiştireceğiz. Ee, öncelikle arkadaşlar burada list view getirmiştik. List view değil, data, data grid getirmemiz lazım. Bunu kaldırıyorum buradan. Toolbox'a geliyorum. Data bölümünde data grid getiriyorum bir tane. Bunu şu şekilde yerleştiriyoruz. Veri tabanı ile iş yapar çalışırken data gridler hızlandırır işimizi. O yüzden öncelikle data grid getiriyoruz. Bunun ismine bakıyorum. Data grid. Data grid bir. Şimdi yapacağımız işlem şu. Burada buraları iptal ediyoruz. Şurayı iptal ediyoruz. Bağlantımızı oluşturduk. Arkadaşlar, bağlantımızı oluşturduktan sonra bir DataAdapter oluşturacağız. DataAdapter oluşturuyoruz arkadaşlar. İsmine D, D A diyelim. DataAdapter eşittir new O L E D B DataAdapter diyoruz. Burada Data Adapter'da arkadaşlar kullanacağımız komutu, biraz önce yazacağımız komutu yazıyoruz. Bağlantımızı verelim öncelikle. Connection. Şu, şu yazacağımız komutu orada yazıyoruz. Ctrl C. Evet. Ctrl V. Şuna da gerek kalmadı artık. Şöyle yapalım. Evet. Şunu ya da şöyle, bu burada kalsın. O L E D B DataAdapter ile bağlantımızı oluşturduk. O L E D B DataAdapter, D A N O L E D B DataAdapter, select kişiler. Ha, şurada tırnağı fazla kapatmışız. Evet arkadaşlar. Şimdi dataset'e getireceğiz bunu. Dataset gelmişti ama. Evet, dataset D S diyelim, eşittir new dataset.
dedikten sonra arkadaşlar aç kapa parantez yapıyoruz. Ardından con connection'ımızı açıyoruz. Yani veri tabanımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Veri tabanımızın bağlantısını çalıştırıyoruz. Şimdi data adapter'ı dolduralım. Doldururken dataset'e kişiler tablosundan kişiler tablosundan dolduruyoruz. Ardından data grid'imiz vardı. Bu belleğe alınan verileri şimdi ekrana getireceğiz. Data source'u pardon eşittir dedikten sonra arkadaşlar data source'un tablolarından dedikten sonra kişiler de bizim tablomuz. Evet. Ardından da bağlantımızı kesiyoruz. Şimdi çalıştıracak olursak hem biraz öncekine göre daha hızlı, daha kısa bir bağlantı yaptık. Veri tabanı nesnelerini çalıştırmış olduk. Evet. Gördüğünüz gibi bağlantımız kuruldu veri tabanımızla ve veri tabanımızdaki kayıtlar geldi arkadaşlar. Şimdi bunu tıkladığımız zaman, işte birinci kayda tıkladığımız zaman buraya birinci kayıt bilgileri, ikinci kayda tıkladığımız zaman ikinci kayıt bilgileri işlemi gelecek. Şimdi biz bu işlemi yapacağız. Yani arkadaşlar e, veriyi ekrana getirme işlemini yapacağız şimdi de. Bu işlem için arkadaşlar data grid'imize tıkladığımızda çalışacak e, fonksiyon yazacağız. O yüzden data grid'imize çift tıklıyoruz ve kodlama ekranına geliyoruz. Data grid view, cell content, click içeriğine. Şimdi diyoruz ki öncelikle ne demiştik? Şurada label ikimiz vardı. Label ikinin text'ine arkadaşlar e, data grid view'deki data grid view'deki bulunan satırda current bulunan satırdaki arkadaşlar hücrelerden sıfırıncısını yani I D'sini getireceğiz. Bunun değerini string'e çeviriyoruz. Şimdi şunu bir kontrol edelim. Start diyelim. Formumuz geldi. Şu label ikinin içine bir gelmesi lazım. Tıklıyorum.
Heh. Evet. Üçüncüye, üçüncü de geldi artık. Çift tıklamak gerekiyor. Çift tıklama hızını galiba ayarlayamıyorum. Evet, iki. Çift tıklama. Burada Enter'ı da eklememiz gerekebilir ama şimdi biz çift tıklamayı devam ettiriyoruz. Ardından ne gelecek arkadaşlar? Adı şuradaki neydi? Textbox bire Textbox birin text'ini arkadaşlar. Şuradan hemen Kontrol C diyelim. Kontrol V diyelim. Birincisinin bunu kopyalıyorum. Soyadı ne vardı? Cep telefonu, iş telefonu ve adres. Cep telefonu, iş telefonu, adres diyorum ve şuradan iki, üç, dört, beş diyoruz. Aynı şekilde iki, üç, dört ve beş diyoruz. Kaydedelim. Şimdi çalıştıralım. Evet. bire tıkladık. Heh, evet. Gördüğünüz gibi kimlik bir, Savaş, Savaş Dinç, numara geldi. Burada arkadaşlar biz verileri çekebilme işlemini yaptık. Şöyle bir e, geliyorum. Şu dataset'e arkadaşlar özelliklerine geliyorum. Bakalım burada multiselect'i false yapalım. Read only'yi true yapalım. Kaydet diyelim. Belki işimizi hızlandırır. Evet, bakın. Gördüğünüz gibi read only dediğimiz zaman arkadaşlar çok daha hızlı işimizi yapıyor. Gördüğünüz gibi bizim zaten datasetle işimiz, yani burada düzeltme yapılmasını engellemekti. Dataset'e geldim. Ne yaptık? Bir kere read only'yi true yaptık. Multi-select'i de false yaparak sadece tek kayıt seçilmesini istedik. Bir de arkadaşlar şuna dikkat edelim. Biz formumuzu çalıştırdığımız zaman bakın uygulamamızda şu düzeni sağlamamız lazım. Bunu Şimdi ilk çalıştırdığımızda adı text box'ın içi dolu, e, içinde imleç yanıp sönüyor. Tab'a bastım mıydı soyadı, cep telefonu, iş telefonu, adres ve kimlik bilgisine bu şekilde sırayla gidebilmesini sağlamamız lazım. Bunu nasıl yapacağımızı aslında daha önceki derslerde belki keşfetmiş olmanız lazım. Burada text box birin arkadaşlar tab indeksine geliyoruz. Bakın tab indeksini bir yapıyorum ki ilk sırada bu olsun. Soyadını iki, cep telefonunu üç, iş telefonunu dört, adresi beş yaptım ve data grid'i de arkadaşlar tab indeksine geldiğimiz zaman altı olduğunu görürsünüz. Normalde sıralaması, yani ekleme sıralamasına göre bunlar değişir. Şimdi biz şöyle bir e, durum olacak. Burada güncelle, ekle, sil butonları ekleyeceğiz. İşte o zaman bu data grid'in altıncı sırada olmaması, verileri dolaştıktan sonra arkadaşlar e, butonlarda gezmesini isteyeceğiz. Hemen ekliyorum buradan. Toolbox'ımı sabitliyorum şuraya. Buton ekleyeceğiz. Hemen şuradan. Birinci buton ek, güncelle, sil. Şimdilik güncelle ile sil'i getirelim. Şuna hemen gelelim tekstine. Ha, bu arada şu label ikinin artık tekstini silebiliriz. Arkadaşlar görünmesin başlangıçta. Buton bire geliyoruz. Buraya güncelle diyeceğiz. Buna da sil diyeceğiz. Ve bu butonlara tıklandığı zaman neler yapmamız gerektiğini de gelecek dersimizde anlatacağız arkadaşlar. Bugün e, ne yaptık? Geçen haftadan, geçen haftada e, komutlarımızla ilgili sıkıntımız vardı. O L E D B bağlantısıyla ilgili sıkıntılarımız vardı. Ne yaptık? DataAdapter getirdik bir tane. Bunun için öncelikle ne, e, bir dataset koyduk. Datasetimizin içine de e, şey datasetimizi tanımladık arkadaşlar. Connection dedik. D S diye tanımladık. Bağlantıyı açtık. E, data adapter'ımızı kişiler tablosuyla doldurduk. Bunu da datasetimizin içinden koyduk arkadaşlar. Data grid'imizi de datasetimizin tablolardaki kişiler tablosunu verilerini getirdik. Data grid'in de mutlaka hani e, yapmamız doğru olur dediğimiz multi-select'ini false ve read only'sini true yaparak burada müdahale edilmesini engellemiş olduk. Gelecek dersimizde güncelle ve sil işlemlerini yapacağız arkadaşlar. Şurayı hatta biraz e, şöyle Evet. Şu şekilde taşımamız iyi olur. Şöyle yapalım hatta. Bakın burada label ikimiz vardı. Bu görünmüyordu. Bunun arkadaşlar biraz fontuyla e, oynayalım. Şurada bold'unu true yapalım. Biraz kalın olsun kimlik bilgisi. Şurada adı soyadı bilgilerini de siz de kalınlaştırabilirsiniz. Tekrar çalıştırıyorum. Bir düzenlemeden sonra arkadaşlar. Evet, kayıtlarımız otomatik yükleniyor. Birinci kaydımızın bakın kimlik bir, adı soyadı, cep telefonu, iş telefonu ve adres bilgileri geldi. İkinci kaydımızda yine geldi arkadaşlar. Gelecek dersimizde görüşe, görüşmek üzere.